Ben sana yapmıyordum onu.
Yap bana ne? Kaç kere seni kullandı?
Beş, dört, üç. Ay.
Dilberemin barkın.
Bekle. Tamam.
Ömer yirmi üç yirmi üç.
Direkt.
yirmi dört olacaktı sonunda. Devam. Direkt. Gol! yirmi dört.
otuzda bitiyor.
Oh.
Bunu bir saat yapak.
Bana ver.
Ah be. Uf, terledim çok. <coughs>
Çıkmadı.
Ya. Çıktı. Görmüyorlar Allah. Ya kalene git ya.
beş, dört. Penaltı.
Neden?
Korner da artık olsun da. E?
Oğlum şöyle kapalı ya. Allah Allah. Tam elime çarptı ama kapalı.
Ağlamaya devam et.
Direkt. Ya şu an düzelt ya. Belki olur. Onu düzelt onu.
Düzelmiyor.
Hayır onu yap. O kaldır o zaman onu. Belki gol olurdu. Tamam.
Belki
beş, dört, üç, iki, bir.
Tele bak.
Oğlum ne musun ya?
Senin taklidini yapayım. Dur. Gel şuraya bak.
Ben ne bak?
yirmi beşe yirmi üç. Boş kale.
Oğlum sen neleri kaçırıyorsun oğlum söyletme. Allah Allah.
Bir tane atak kaçırdım diye hemen onlar atarlar.
Bir tane mi?
Foul.
Ne bu?
Ya.
Direkt.
Oh, senden çıkmadı mı?
Senden.
Eline değmedi mi?
Değmedi.
Ya bu, bekle ya, burada su içeceğim ben.
Bekle, bitecek zaten ya. Bana da bana da.
Oğlum biz... Ya.
Bekliyorum hadi. Oh. Vallahi yoruldum. otuza kadar çıkarttık. Hemen bırakıp geliyoruz. İki dakika. Hadi daha bir şey yapamıyorsun.
Hadi başla.
Açın kapımızı da havalansın içerisi.
Camı açacağım ben camı.
Öf, içerisi nasıl kokuyor?
Video video videodayız.
Elini yüzünü bir yıka.
Arkadaşlar Sadullah iki dakikaya geliyor.
Allah sizi kahretsin.
Gol! Gol! Dur camı açayım da havalansın. Başladım. Zum zum zum. İçeri koydum. Hayır sayılmadı.
Sayacağım. Sen başlattın, başlattın. Dizimden gol atıyorum.
yirmi dört yirmi beş. Gol. yirmi altı. Gol.
Çık. Oğlum geçsene azıcık ileri ya. Bekle bekle. Ne yapalım? Ya dur ya.
Başladı. Gol. yirmi yedi.
Yo.
Nasıl ya, ağlama. Ya.
Gol.
Yupi! Bambo! Kendime bile çalım attım. Direkt.
Ah. Ver. Çıkmadı mı?
Çıktı. Mı? Çıkmadı mı?
Çıktı yani, oraya çarptı.
Penaltı.
Baksana.
Oy! yirmi sekiz.
Ne oldu?
yirmi beş.
Uy!
yirmi beş. yirmi beşe yirmi sekiz aramızda üç gol. Çıktı.
Tamam.
Çıktı.
Başladım şu an.
Evlere şenlik kızımız var. Evlere şenlik kızımız var. Bizim de onda gözümüz var. yirmi dokuza yirmi beş.
Ne oldu? Gol.
Aa, siktir.
Ya diyeceğim.
Direkt.
Direkt. Ya düşecek o ya. beş, dört, üç, iki, bir.
Tamam böyle gidecek. Sana
Yemin ederim ver penaltı.
ama şeymişim.
Değil.
Üst direkt.
Ah be.
Combo.
<laughs> Ah be.
Hareket eden geç.
Dur, şu an oradaki golüm sayılacak mı? Ben yirmi sekiz oldum mu?
Sen yirmi yedi, yirmi yedi.
Direkt.
Direkt. Gol!
Yaprakları.
Gol!
Ne yapıyorsun?
Hızlı.
Ya çıkacak ya. Abi. Bu kim acaba?
Suriyeli.
Ne yapıyorsun?
Başlıyorum.
Aynı anda ben yapacağım sana. Orada çık ver. Ver ben de kullanacağım.
Senden çıktı zaten.
Yarabbim. Sen çıkınca kullanıyorsun ama.
Tamam hadi bir daha yapmayız.
Allah Allah.
Devam. Devam.
Ver. Ver. Vereceğim zaten. Sen de. Penaltı mı?
Hayır.
Tamam. Ya ne yapıyorsun? Yo daha başlamadım bile ya. Allah Allah.
Gol değil. yirmi sekiz tamam. yirmi sekiz yirmi dokuz hadi. Tamam tamam.
Yes be, yirmi dokuz yirmi dokuz.
Yo yo şey dışarı dışarıdaydı orada.
yirmi dokuz yirmi dokuz. Kaç dur? Kaçta bitiyor? otuz mu? otuz son.
otuz beş olsun hadi.
Hayır otuz.
otuz beş.
Ay çok terledim.
Bir şey olmaz otuz beş.
Tamam hadi otuz.
Gol.
Ya dur ya.
Gol. Bana ne? Gol.
Hem çalım atmadan gol yok ki.
Gol. otuz beş.
At. Allah Allah.
Hemen hemen. Gol be. Dur dur.
Tamam ver dur dedi.
Tamam devam.
Ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
otuz bir. Çık be.
Yo çıkmayacağım.
Bir şey söyleyeceğim.
Bana.
Al tamam arkada.
<laughs>
Siktir git ama. otuz bir. Hatay selamlar.
Ya Ömer ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun ya? otuz iki.
Allah Allah.
Selamlar yine eskisi.
Oynamayacağım ben seninle bir daha ya.
Ağlama tamam.
Hadi.
Hareket eden genç.
Hadi ya.
Yes Ali.
E sensin lan o.
Hayırdır lan beni mi döveceksin?
Allah Allah.
Hayırdır oğlum? Go go go.
Bir dakika. Baştan başlattı. Orada dedim daha.
Sen şimdi yirmi dokuzsun değil mi? yirmi dokuz otuz iki. Gol.
Tamam gol.
otuz üç.
Ağlamayalım. Korner penaltı.
Penaltı. Çok yakında oldu sanki. Of, yerimize geçelim. Çok orada duruyorum bak kamera.
Ya tamam başla ya. Of, kalemde duruyorum ben. Kullanacağım. Ben de kullanıyorum.
Hadi kullan.
Kullanacağım zaten.
beş, dört. Hadi kullan.
Al.
beş, dört, üç. Gol değil.
Gol.
Taştan gol yok.
Ben ayağımla attım fark ettiysen.
Gol.
Ayakla gol yok. <laughs>
<laughs> otuz dört. İstanbul'a selamünaleyküm. otuz beş. İzmir selamünaleyküm. Dur gel. Gel.
Bitti otuz bir.
Tamam gel selamlaşacağız.
Tamam geleceğim ya.
Maçı yendim. Son dakikada Talisca. Allah'ım sana şükürler olsun yarabbim.
Gene bir şikeyle maç. Alkış. Bir de alkış be.
Evet arkadaşlar, kanala like atıp bağır, duyamıyorlar.
Abone olmayı unutmayın.
Ne?
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Çok yorulduk. Şu tere bakın. Anamız ağladı, pardon ama. Kapat Salih, videodayız. Salih! Kanala like atıp sağ dolu.
Abone olmayı unutmayın.
Salih like atarsanız çok mutlu olacakmış. kırk yedi dakika.
Ya hadi be.
Kanala like atıp.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Kaç gündür niye video atamıyoruz? Salih'e söyle.
Bilmiyorum.
Çünkü bayramdı. Sen beni çeksene.
Tutuyorum.
Arkadaşlar çünkü bayramdı. Ee, bir ay niye atamadınız? Tamam bayram bir hafta bile değil diyeceksiniz. Bayram bir hafta diyeyim ben. Ee, bayram vlogu atacaktık, atamadık onu da. Bazıları puşluk yaptı. Ee, sonra doğum günü vlogu gelecekti. Salih Bey çekmemiş. Sonra e, car parking videoları niye gelmiyor dersen, derseniz şu anda söyleyemeyiz. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Car parking videosu çekecektik. Çekemedik. P U B G videosu çektik. Ama sonra bir baktık kayıt kapanmış. Öyle işte bir, bir ay boyunca atamadık. Özür maliyetinde kaç dakika oldu Salih?
kırk dokuz.
kırk dokuz dakika. Hatta biz onu düz elli yapacağız. Böyle bir uzun maç çektik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımız altmış dokuz abone. Çekme oraya, çek. altmış dokuz abone. Bir abone daha oldu mu yetmiş oluyor. Şurayı iyi izle. Kanala like atıp ve yorumları ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Lütfen. Lütfen. Beni çek. Beni gerizekalı.
Su içerken de çekmeyin mi anne?
Çek, bir şey olmaz ya. Like atıp abone olmayı.
Bye bye.
Hı hı.
on beş on üç saniye yok. dokuz
Kanala like atıp.
dokuz sekiz.
O zaman bir videonun daha sonuna geliyoruz.
Bye bye.
Bye bye.